Eski zamanlarda iki güzel kardeş yaşarmış. Hoşnut, sevecen ve gözlüklü. Öte yandan biraz ciddi, kaba ve sakar bir kardeş. Onlar ikisi aynı evde yaşayarak geçinmeye çalışarmış. İyili Kötülü Kardeşliğin ilk bölümü başlasın. Teşekkür ederim bayım. Alın şu parayı. Önemli değil. Kanepe alın. Ben şundan nasıl kurtulabilirim? Peşimi hiç bırakmıyor. Hem de hiç. Biraz aktivite yapayım. Ah! Ah! Yere düştüysem kalkmasını da bilirim elbet. Abi. Ne var yine efendim? Eve kanepe aldım. Bak. Yerine şöyle koyabilir miyiz? Ne istiyorsan yap, tamam mı? Beni ilgilendirmez. Uf, ben ne yapıyorum ki sana, bir türlü yaranamıyorum. Ah, şu da düştü. Şunu da yerleştirelim. Hemen. Şahane evim. Sizi çok ama çok seviyorum. Dere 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 dere. Ben bilmiyorum çocuğa nasıl yaranayım, ne yapayım. Hiç bilmiyorum. Ama bir yandan da beni bıktırıyor kendisi. Aa, siz kimsiniz? Biz sırayla gelip sana kardeşinden korunmak hakkında akıllar verip önereceğiz. Gözlerime inanamıyorum. İki tane bir şey. Bir şey değil. Kötü ruhlar. Ama tabii ki biz sadece şu taşa 3 metre yakın olan kişilerin emrini yapacağız. Yani senin. Bizim de yerimizi bil. Kardeşinden seni uyaracağız bir nevi. Söylesek çok doğru olur. Al şu taşı kardeşinden uzak tut. Sende kalsın. Ne zaman biz istersen ona bir kez dokunman yeterli. Şimdi dokunsan da yanında olduğumuz için bu etki etmez. Ve şimdilik ayrı geliyoruz. Yani daha doğrusu bitişik geliyoruz. Daha sonra ayrı ayrı geleceğiz ve seni uyaracağız. Ha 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 ha. Tamam, şimdi yalnız kalmak istiyorum. Gidebilirsiniz. Peki benim elimdeki kılınca ihtiyacım olabilir. Bir gün o da gelecek. Ben aslında çok sevimli birisi değilim. Ciddilikleri de sevmem. Biz de zaten ciddiyiz ciddi, ciddi ciddiyiz. Daha doğrusu da ciddiyiz. Tamam, gidebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Gitti. Şimdi sıra bende.
O da gitti. Gerçekten şoktayım. Öbür kardeşime söylememeliyim. Şu taşı kendimde saklamalıyım. Şimdi şuraya saklan. Kurtulacağım ondan. Ah, yine düştüm ama uzanayım biraz şurada. Dırıdı dırıdı, dırıdı dırıdı. Çıkıp gitti yine kardeşim. Ama dur, şurasını düzelteceğim. Gel buraya. Ah, şurada düşmesin. Çok güzel evimiz var ya. Gurur duyuyorum şu evde. Biraz da marş işleyip bizim evinde şey getiriyorum. Para operada şöyle çiçekler alıyorum. Mesela şu yeni. Dın dın. Acaba kim geldi? Selam, ben geldim. Ah, seni demin yolda gördüm. 10 dakika önce. Evet, şunu taşıyorum. Ah, pardon. Merhaba, nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Evime kanepe aldım da onu taşıyorum. Yardım edeyim isterseniz. Teşekkürler. İhtiyaç yok, gerek yok. O zaman ben gideyim. Sağ olun, naziksiniz. Teşekkürler. Şimdi sana yardım edeceğim. O sarı topa 5 metre yakınında olan kişilerin emrindeyim. Ama öbürkü kardeşinden de haberim var. Bazı şeylerden bizim haberimiz var. Aa, öyle mi? O zaman o kötü, ben iyiyim. Gerçekten öylesiniz. Ona şüphe yok. Ve şimdi şu silahla seni onun yapacağı emellerden koruyabilirim. Evet, zaten o da beni çok sev. Biraz bazen gıcık oluyor, sinir oluyor diyebilirim. Senden gıcık değil, haz alınır. Lezzet alın. Bir nevi İngilizce enjoyed. Zevk alın, sevinin. Evet, şu silahla da seni koruyabilirim. Ne zaman istersen gelebilirim. Şimdi elimi çıkardım. Şimdi elime taktım. Bu sihir değil, yetenek. Bayıldım sana. Teşekkürler. Bizim evde aslında böyle güzel benim eşyalarım ve hepsi var. Bir seni hayal edelim. Arkadaşlar, burası benim evim. Abi, hançer var benim için. O hançer anca senin gibi zayıflara lazım olur. Bana lazım değil. Bence daha çok sana lazım ama şaka. <laughs> Evet, biraz garip ortam olsa da aramız gayet garipse de olsa da güzel de olsa iyi. Ben sana birisinden haber vereceğim. Kim? Kutsal geyik. Düdüdüt.
Bakalım bana kim sahip olacak? Kim beni isterse onun emrini yaparım. Kendi isteklerim de var. Gerçekten harikasınız. Yani ben böyle bir bağda olduğunuzu bilmiyorum. Evet ama onun taşı sizin evde. Onu bakalım kim bulursa onun olacak. Kardeşin mi? Yoksa sen mi? Acaba kim? Bence ben. O taş da evde saklanıyor ve Şu mu? Hayır, o değil. Başka bir şey. O zaman arkadaşlar siz izleyin. Haftaya biz o taşı bulacağız ve 2-2 çağıracağız. Bakalım ki kimin olacak? Evet, izleyin. Abone olmayı da unutmayın. Bakalım ki bulunabilecek mi? Ya da benim olan aklıma bakalım neler dökülecek. Verilecek. Akıl alacağım yani. İzleyin. Devamı ikinci bölümde arkadaşlar. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.